Gerçekten çok çok önemli sorular vardı. Herkesin elinde tabii ki beyninde ve abi göç nasıl yapabiliyoruz? Yeni krallıklar mahvolacak. 5 kişi 10 kişi göç puanıyla satın bu göç puanına gelebiliyor. Pasaport nasıl bulacağız? Nasıl göç edeceğiz? Bu jump işi nasıl olacak? Ya insanlar nasıl jump yapacak? Gittiğimiz krallıkta 20 milyonluk oyuncu aynı ilk günde zaten jump yaparak ya 3 milyon gücünde jump yaparak yapmışlar. Bu nasıl olacak? Bunların bütün soruları burada. O yüzden arkadaşlar lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Discord kapanmış ve şu an bildirimleri açmak en güzel yönü bu videoları almak için. İlk başında eski oyunculardan böyle bir şey var arkadaşlar. Teçhizatlarda biz çok çok sıkıntı yaşadık ve bu teçhizatların düzeltmesini çok çok kişi bir geri bildirim yaptı. Özellikle ben baya baya bunun üstüne uğraştım. Çünkü hiçbir teçhizat alamıyorum. Bununla ilgili oyun demiş ki biz 2025 Ocak'ta yeni bir teçhizat dönüştürme özelliği getiriyoruz arkadaşlar. Ve bu teçhizat dönüştürme ile sizin eski teçhizatlarınızı alıyoruz belirli bir miktarda ve size yeni teçhizatlardan şans olarak ya şans eseri olarak veririz. Yani bu en azından güzel olmuş. Daha güzel bir şey alabiliyoruz. Ya hatta böyle bir şey de gelebiliyor. Bizim teçhizatlarımızdan bir sorunumuz yok aslında. 10 tane efsane vereceğim. Bir tane düzenli bir şey alayım. Çünkü çok çok geride kaldık teçhizatta. Biz paket alamıyoruz ve bu da çok zordur. Bu güzeldir arkadaşlar. O yüzden bunu baya baya beğendim. Tatil izinleri iptal etmeye. Bu tatil izni fetih sezondaki oyuncular biliyor. Tabii ki tatil izni yani bir tatil tiketi alacaksınız. Vacation ve o tatili aldıktan sonra artık KVK'ya girmeyeceksin. Yani KVK'ya gireceksin, savaşmayacaksın, bayrak doldurmayacaksın, herhangi bir şekilde bir katkıda bulunmayacaksınız. Bu oldu. Peki bunun iptal etme şansımız var mı? Yazmış ki tatilini başladıktan sonra bazı izinlerin yanlışlıkla verdiğimizi fark ettik. Yani çaba harcadık, bunları bildik, geri bildirimleri aldık ve böyle bir şey yapacağız. Girmeden önce iptal edilmesi sağlayacak bir iptal seçeneği ekleyeceğiz. Yani bazı insanlar yanlışlıkla bunu ekleyebiliyor abi. Adam kral mesela bu adamdan hoşlanmıyor. Adam bilmiyor, tak diye vuruyor, bitti. İptal edebiliyor yani. Bu da güzel olmuş. Ve ayrıca bak bu da çok güzel. Free to play'ler için inanılmaz. Kralla R4 kralınızla iyi aranızı tutun. Diyor ki tatilde olan bir valiler bir avantaj ekliyoruz. Tatil izniniz varsa diğer krallıklara göç etmek için artık daha az pasaport harcıyorsunuz. Yani siz vacation'ı alın, 60 pasaportla gidiyorsunuz, 50 pasaportla gidebilirsiniz. Ve bu nasıl oluyor? Benim bir arkadaşım aynı şeyi yaşadı. Efe.
Göç etmek istiyordu. Krallık da göç et diyordu. Adam göç edemiyordu. Pasaportu yeterli değildi. Pasaport da bulamıyordu aslında. Kredisi de yoktu. Bu vacation'ı alacak. Adam direkt 10 pasaport, 15 pasaport daha düşük bir şekilde başka bir krallığa göç edebiliyor, istediği krallığa. Bu da çok çok güzel oldu. Buradaki krallıklardan herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ve sadece burada yeni fetih sezondaki insanlar, yani yeni fetih sezondaki giren bir krallıktan bahsediyorum. İlk başında ilk fetih sezona giren arkadaşlar göç puanı ile gelebiliyordu ve göç puanı da 20 puanı, hatta diyelim 30 puan vardı. 15-20 oyuncu gelebiliyordu. Dedi ki bunun hatasını fark ettik, vardık ve artık 30 kişiye 20 kişi gelemez. 150 kişi sezon arası, hatta birinci sezon arası, yani herkes birinci KVK 4'ü oynadıysa ya 240 gün bir zamanla sizi alabiliyorlar ve bu da çok çok rahattır. 150 kişi gerçekten inanılmaz bir miktardı. Bu yeni krallık, yeni bir krallığa göç eşiği ekliyoruz. Bir imparatorluk krallığının gücü bu eşik altında düşerse yani bu şey artık belirli bir süreden sonra 30 milyonun altından da girebiliyor. Yani artık sınır 35 milyon olmayacak. Sabitlenmeyecek. Yani krallıklar artık 35 milyon oyuncunun altında sadece gelmeyi kabul edebiliyorlardı. Artık böyle bir şey olamaz. Yani bu da nasıl olacak? Bir C torbasında ya bir D torbasında adamlar çok düşük kalmış ya hatta ölü krallık. Adamlar sadece vali çalıyor. Oyun diyor ki ben sana bunu da izin vermem. Sen başkasının hakkını yiyorsun. Artık 35 milyon bir sabitleriniz olmayacak arkadaşlar. Vali kasan krallıklara geçmiş olsun diyebiliriz arkadaşlar. Bu da güzeldir. Yeni oyuncular yeni krallıklara girmek için hedef göçü kötü kullanıyorlar. Bunu düzeltecek misiniz? Hedef göçü kötü kullanmak ne demektir? Mesela şimdi bir arkadaş krallığı almaya çalışıyor ve neredeyse her gün bütün paketleri çekiyor. Sonra yeni krallığa gidiyor. Orada direkt birinci günde 4 milyon güç, 5 milyon güç, 6 milyon güce gidiyor. 7 gün boyunca her gün bütün dükkanı boşaltmak böyle bir şey olacak. Bunlar da bir engel olacak. Bu da güzeldir. Burada geçen geliştirdiği yüz yüze bölümünden bahsedilen pasaport sayfası. Abi bu pasaport çok önemliydi. Bu insanlar artık pasaport bulamıyor. Hatta böyle bir şey söyleyebilirim. İnsanlar şimdi bir arkadaşım vardı göç etmek yani böyle bir şey diyeyim. Göç etmek istiyordu. Abi krallıkta bana pasaport vermiyor. R4'ler bana pasaport vermiyor. Abi nasıl olacak? Ben pasaportu parayla nasıl alabilirim? Kaynağım yok. Kaynak istiyor bende ya pasaport istiyor. Diyor ki bunu çok geri bildirim aldık. Bu özelliği ayrıntıları daha önce netleştirmediğimiz için özür dileriz ve nedenle olduğun kafa karşılığını için üzgünüz. İşte özelliğin daha net bir şekilde. Artık R4 ya R5 pasaportu sana vermek ya vermemek bir söz konusu bile olamaz. Üye sınırı yani bir birlik 100 kişi ve daha fazlasıyla olursa Tamam mı? 100 kişi ve daha fazlası olursa haftada dükkanınıza bir bölüm eklenecek arkadaşlar. Ve o eklemeyle siz rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok çok güzel pasaport alabiliyorsunuz. Bu pasaportlar da birikebiliyor. Aldınız aldınız, almadınız sonraki haftaya direkt gelecek. Ve bu pasaportlar otomatik oyuna ekleniyor. Hiçbir şekilde de arkadaşlar bu pasaportlar birlik kredisi istemiyor. Yani birlik kredisiyle hariç. Bunu sadece oyun kendisi otomatik olarak takıyor. Bu da inanılmaz güzel bir şeydi bence. Güzeldir arkadaşlar. Toplantının değişim etkinliği hala olacak mı? Çevrimi dışı toplantıda bahsedilen komutan değişikliği hala olacak mı? Eğer olacaksa ne olacak? Komutanlar arkadaşlar, komutanlar. Şimdi komutanlara geldik. Sıfırlama ne zaman geliyor? Sıfırlama ne zaman geliyor? Arkadaşlar sıfırlama gelecek. Bu etkinlik bir planımız tamamlandı. Gelecekteki bir sürümünde çıkacak doğrudan bir komutan sıfırlama etkinliği eklemek yerine her katılımcı valiye iki komutan sıfırlayabiliyor. Her valici iki komutan sıfırlayabiliyor arkadaşlar. Belirli bir bedel karşılığında. Yani siz iki komutan sıfırlayabiliyorsunuz ama belirli bir şeyler vereceksiniz. Yani biz de vereceğiz. Büyük ihtimal ya paket çekeceğiz ya bir şeyler yapabiliyoruz. Bunu da artık bakacağız arkadaşlar. Ve artık her şeyi size gelebiliyor. Yeni oyuncular fetih sezonuna girmeden önce komutanlarını geliştirmeden yardımcı olarak etkinliği Yeni Krallık'ta Kayıp Krallığı ikinci sezonunda başlatmayı planlıyoruz. Buna ek olarak fetih sezonundaki komutanları elde etmeye yardımcı olarak diğer etkinlikleri de tanıtırız. Ya KVK 3'e giriyorsunuz. Daha fazla hiçbir komutan alamadınız. Herhangi bir şey alamadınız. Bir etkinlikler getiriyorlar size. Etkinlikleri getirdikten sonra siz bu komutanları alabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde. Onlar ücretsiz ya ücretli olabiliyor arkadaşlar. Öyle olacak. Yani komutanları rahat bir şekilde KVK 3'te alabiliyorsunuz. Menzilli oyundan deneyim olabiliyor. Demişler ki yeni oyuncular nasıl menzilli komutanları alabiliyor? Onlarla da bir etkinlikler kuruluyor. O etkinliklerde bu komutanları alabiliyorsunuz. Veya hatta handaki altın ve gümüş anahtarlardan bunlar bile çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Şimdi <clears throat> bu yeni grafik var ya, yeni grafik gelmemiş daha oyuna herkese. Bu niye gelmiyor demişler oyuncular. Çok çok önemli bir şekilde Rise of Kingdoms'da demiş ki bu denemede her gün deneme yapılıyor ve bu denemelerle de her şeyi yapıyoruz. Ondan sonra ekleyeceğiz. Şu an belirli bir miktarda biz bunları deneme içine koyuyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu da böyle bir şekilde düşünüyoruz. Ve gelecekteki güncellemeler olacak mı? Bir dakika bakalım. Ragnar. Peki Ragnar biz nasıl? Bu bir 10. nesil komutanlar mı? Yani yeni nesil komutanlar mı? Yok efendim, yeni nesil komutanlar değildir. Bir parçası değildir. Sadece 2024'te bir hikaye, yani bir Viking'in hikayesi olarak Ragnar piyadeler için komutan gelmiş ve bunu özellikle İngiltere'nin KVK'sından, İngiltere'nin krallığı kullanabiliyorsunuz ve bu komutanı KVK 3'teki oyuncular nasıl alabiliyor? Bir etkinlikler getiriyoruz ve bu etkinlikleri de siz de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence artık herkes daha rahat bir şekilde bu net cevapları almış. Komutan sıfırlama gelecek. Herkes iki tane komutan sıfırlayabiliyor. Ragnar 10. nesil komutan değildir. Ama iyi bir komutandır tabii ki. Bunu herkes elde edebiliyor. Yeni gelen insanlar da bunu elde edebiliyor. Fetih sezona giren ya KVK 3'e giren. Ve bu soruların pasaport artık rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Daha az pasaportla rahat bir şekilde göç edebiliyorsunuz. Bu soruların hepsinin cevabını aldınız. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğendiyseniz. Eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.